İzlenir sahnelerde. Sahnede oyuncular alıp bizi getirir. Güldürür, düşündürür, düşündürür, güldürür. Orada bir başka yaşam, yaşanır çoğu akşam. Başarılı bölümler alkışlanır her akşam. Dünyanın her yerinde ağlar sahnede sorular, çocuklar izlenir sahnelerde. Günaydın arkadaşlar. Bugün mahkememiz var. Sayın Yargıç buyurun. Çareyi siz duyurun. Çocuk oturun arkadaşlar. Konuşsun davacılar. Mahkememiz başlasın. Gerçekler aydınlansın. Gel buraya tutumsuz, inat etmen lüzumsuz. Şikayeti çok senden. Kaçmak yok mahkemeden. Kaçmam ben mahkemeden, korkmuyorum kimseden. Bilmek isterim neden, şikayetçiler benden. Çocuklar olsun tanık, yaklaşsın biraz tanık, konuşsun davacılar, açıklansın acılar. Davacılar da kimmiş, kim bana suçlu demiş, unutmayınız sakın, öfkelenmem çok yakın. Bu sözlere kim gelsin? Hem suçlu hem güçlüsün, tutumsuz bir küçüksün. Davacı kalem gelsin, dertlerini söylesin. Şu halime bir bakın, ölümüm hemen yakın. Daha dün yepyeniydim, iş yapmadan eskidim. Ezdi, ısırdı beni, yerlere attı beni. Çöplükteydim az önce, çıktım sizi görünce. Bir yazı yazamadan, bir resim yapamadan döküldü boyalarım, kırıldı hep uçlarım. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Verecekseniz eğer onun sözüne değer, başka bir şey söylemem. Alt tarafı bir kalem. Zaman yitirmeyelim, silgiyi dinleyelim. Silgi değil lokumda, mis gibi idi kokum. Ezdi, ısırdı beni, yerlere attı beni. Bir hata düzeltemeden, bir yanlış silemeden kalmadı güzel rengim. İş görmeden eskidim. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Hoşlanmıyor hiç benden Usandım bu silgiden. Paltoyu da görelim, onu da dinleyelim. Üstüm yemek listesi, cebim çöp tenekesi. Her yanım sökük yırtık, düğmelerim kopuk kırık. Eskici almaz beni, yer bezi yapmaz beni. Sahibim sevmez beni, kimseler giymez beni. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Palto biraz kirliyse, çabucak eskidiyse, ne var bundan ne çıkar, paltoyu da kim takar? Sulu boya, sulu boya, hemen gelsin buraya.
Dağları, çiçekleri, rengarenk böcekleri, güneşi, denizleri, mini mini evleri, hepsini ben boyardım. Mutlulukla yaşardım. Ne imiş demeyiniz, yanılıp da içmeyiniz. Şimdi bir çorba oldum. Bu çocuktan yoruldum. Davacıyım ben ondan. Şu tutumsuz çocuktan.
Yetti çektiğim sizden, sıkıldım hepinizden. Davacılar çoğaldı, geride kimler kaldı? Konuşmayan kalmasın, defter derdini anlatsın.
Şişman bir defterdim, umutla beklerdim. Kirletti ak tenimi, kopardı bedenimi. Ağzım burnum çarpıldı, kabım mabım kalmadı. Sayfalarım yırtıldı, kimse dönüp bakmadı. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Ne dersiniz acaba? Utandınız galiba. Kumbaraya soralım, o ne diyor bakalım.
Bomboştur benim içim, açlıktan öleceğim, yoktur hiç yiyeceğim, zavallı mideciğim. Annesi bir bayramda attı içime para, şıngır şıngırdı sesi, aktı içime sevinci. Öyle büyütmüşüm ki boğulacaktım sanki. <laughs> İçim bomboş tam takır, görenler hurda sanır. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Davacıyım biz ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Davacılar susunuz, konuşacak tutumsuz, kendisini savunsun, yargımız haklı olsun. Kabul ettim, suçluyum, tutumsuz bir çocuğum. İnanın pişman oldum. Gerçekten utanç duydum. Beni bağışlarsanız, bir fırsat tutarsanız. Tutumlu olacağım, sözümde duracağım. İyileşmem demeyin, hemen cevap vermeyin. Cezamı erteleyin, bir kez daha deneyin. Tutumlu olacaksan, sözünde duracaksan, pekala öyle olsun, suçlamalar son bulsun. Tutumlu olacağım, sözümde duracağım. Tutumsuz aldı dersini, anladı hepinize. Artık üzülmesin kimse, hep kalalım neşeyle. Kalem Yunus Emre Uğur. Bunu boyadı Bilal Albayrak. Kumbara Kerem Taşçı.
Palto Irmak Saygı. Silgi Zehra Yelda. Defter Emir Sağlık. Yargıç Taha Erdem. Çocuk Nehir Çetinkaya. Ve tutumsuz çocuk Azra Kardelen Morgan. Sevgili büyüklerimiz, çocuk olmak zor iş. İşinize geldiğinde büyük, gelmediğinde çocuk oluveriyoruz.
Bizim de aklımız karışıktı. Büyük müyüz, küçük müyüz? En iyisi bunun cevabını Emre'den alalım.
Çocuk, herkes sen daha çocuksun diyor. Her şeyi anladığımı bilmiyor. Ben çok şey bilirim diyorum. Babam tabii tabii öğreneceksin diyor. Ben yapabilirim diyorum. Annem babam tabii yapacaksın ama sen daha küçüksün diyor. Ben yemek yemek istemiyorum diyorum. Annem babam kızıp yiyeceksin diyor. Ben beni rahat bırakın diyorum. Ben beni rahat bırakın diyorum. Daha sen bacak kadar çocuksun deniliyor. Ben bunları ne zaman öğreneceğim diyorum. Hala cevap bekliyorum. Sorun tam olarak çözülmedi. Bakalım bu konuda Murat arkadaşımız ne düşünüyor?
Çocuk, çocuk evin gülüdür, neşesi bülbülüdür. Bugünün çocukları yarının büyüğüdür. Çocuk demek can demek, damardaki kan demek. Onu büyütmek için veririz birçok emek. Sevgili büyüklerimiz, sanırım konu anlaşılmıştır. Bundan sonra böyle bilinen.
Sırada bir de asker kızları var. Bakalım bizim kızlar nasıl askerlik yapıyor?
Ay akşamdan ışıktır.
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Yaylalar yaylalar.
Yüküm şimşek kaşıktır. Dilo dilo yaylalar.
Komşu oğlunu zapt eyle. Komşu oğlunu zapt eyle. Bizim kızlar aşıktır. Dilo dilo yaylalar. Bizim kızlar aşıktır. Dilo dilo yaylalar. Takım dur. Dirsek teması hizaya geç. Yat. Sürün. Kalk. Baş parmağını uzat. Dilini çıkar. Kulağını çek. Saçını çek.
Niye yapıyoruz ki bunları?
Kim konuştu? Kim konuştu? Kim konuştu? Kim konuştu? Sen çömez.
Birinci bölük, üçüncü takım, ikinci manga Salih'ten olma, Halime'den dolma, Er Ceyda Severden Sinan, emret komutanım.
Niye konuştun?
Ben konuşmadım komutanım.
Ben yalan mı söylüyorum?
Hayır komutanım.
Niye titriyorsun?
Titremiyorum komutanım.
Ben yalan mı söylüyorum?
Evet komutanım, yani hayır komutanım.
Asker konuşmaz. Asker titremez. Asker kupon biriktirmez. Asker asmaz. Hepiniz israflısınız. Sen kalk çömez. Gel benimle. Sen bu kazanın başında nöbetçisin.
Başlıyor komutanım.
Bu kazan cezalıdır.
Başlıyor komutanım. Bu kadar mı cezalıdır?
Hayır, geçen sene bu kazan hapishaneye 2 yılı zehirledi. Bu yüzden bu kazan cezalıdır. Bir yere kaçarsa yakarım askerlerini.
Başlıyor komutanım. Komutanım. Doğrusu vurayım mı?
Ne?
Böyle doğuracak gibi bir hali var da doğrusu vurayım mı diyorum.
Kazan doğurur mu?
Kadının kaçacağına inanıyorsun da doğuracağına niye inanmıyorsun?
Ben seni şimdi çömerim.
Er Elif Yıldız. Er Feza Saçaklı. Er Yağmur Elibay. Er Rabia Nur Çakmak. Er Derya Saygı. Er Ceyda Sevencan.
Kaptan Serkan Bey. Marş marş! Sırada sürpriz bir şovumuz var. Eminim hepiniz çok beğeneceksiniz. Sevgili Nehir ve Yunus Emre sizler için kukla şov hazırladı. İyi seyirler.
Oy bulancak bulancak, oy bulancak bulancak, bu iş nasıl olacak, bu iş nasıl olacak? Biz erkeklerin günahı, biz erkeklerin günahı, o kızlardan sorulacak, o kızlardan sorulacak. Ağam kızı, paşam kızı, sen allar giy ben kırmızı, çıkalım dağların başına, sen gül kokla ben de kızım. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Affedersin. Evin yolu düz olur, güzellerde naz olur. Evin yolu düz olur, güzellerde naz olur. Hiçbir yar severse el aleme söz olur. Hiçbir yar severse el aleme söz olur. Hadi hadi gel yarim, dilim tutun ben yarim. Bugün bize gelmezsen darılırım ben yarim. Hadi hadi gel yarim.